Yüzü poşulu, eline sapan verilmiş, cebinde demir bilyelerle olan bir çocuk orada maalesef bir biber gazına o da muhatap oluyor. Kardeşlerim, polis orada yüzü poşulu, elinde sapanla demir bilyeleri savuran o kişinin kaç yaşında olduğunu nereden ayıracak? Ne diyor? Ekmek almaya giden çocuk diyor. Dürüst ol, dürüst. Ne ekmek alması, ne alakası var? Ve çok enteresan. Annesi diyor ki evladımın katili başbakan. Ben evlada sevgiyi, muhabbeti bilirim ama sizin evladınızın mezarına karanfil ve demir bilye atışınızı pek anlamadım. O demir bilyeyi acaba niçin atıyorsun evladının mezarına? Neyin mesajını veriyorsun?
It's bugging me, crueling me, and twisting me around. Yeah, I'm endlessly caving in and turning inside out. 'Cause I want it now, I want it now. Give me your heart and your soul. I'm breaking out, I'm breaking out. Last chance to lose control. Yeah, it's holding me, morphing me, and forcing me to stop.